Yumurtaya değdim, elimi yıkamam mı lazım?
Evet, yıkamanız lazım.
Ya keşke değmesin.
<laughs> Yumurtanın üzerinde bizim göremediğimiz gözenekler var. Dokunduğunuzda o mikroorganizmalar bizim elimize geçmiş oluyor. Daha sonra biz elimize yüzümüze değdiğimizde hastalık yapabilir. En büyük yapılan hatalardan biri de yumurtayı kırdıktan sonra hemen sofraya geri dönmek. Hayır, kırdık, o arada pişerken ellerimizi yıkıyoruz, ondan sonra gidiyoruz. Dokunduğunuz her şeyde o geçecektir. İkincisi, yıkadınız diyelim. O elinizdeki bakteriler de, yıkadığınız o dışarıdaki o salmonella dediğimiz bakteri de içeri girecek ve hastalık yapacak. Aynı zamanda sizi zehirleyecek. Ne dedik? Bunu deterjanla yıkayan maalesef kadınlar da var. Lütfen yapmayalım. Herkesin florası kendine.
Özellikle etlere dokunduktan sonra zaten yıkıyoruz zaten elimizi de.
Etler, tavuklar. Elimizi mutlaka yıkayacağız. Bağışıklık düştüğü an hastalık yapar. Lütfen yumurtaları, tavukları yıkamayalım. Hem tavuk hem de yumurtada yıkama işlemini yapmayalım. Özellikle yumurtayı, tavuğu yıkıyorlar, kuruluyorlar, yan tarafa koyuyorlar. O arada işte yemeğin diğer malzemelerini hazırlarken bakteri daha hızlı bir şekilde ürüyor.